Analiz Fan Token kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Bugün sizlerle birlikte hem tokenler hem C Z olsun hem de Bitcoin olsun hepsine bakacağız, merak etmeyin. Aslında bu süreçte şunu sorgulamak gerekiyor. Artık fan tokenlerin zaten olayı bitmeye doğru gidiyor. Sonuç olarak liglerin bitmesine bir ay kaldı arkadaşlar. Bir ay içerisinde ligler bitiyor ve tabii ki de fan tokenlerin aslında olayı pek fazla kalmıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bunların verme zamanı vardı, alma zamanı vardı. Genelde zaten Mayıs'a doğru, yani lig bitimine doğru bunlar kazandırıyordu. Sonrasında ise çok sert geriye çekiliyorlardı. Hatta Ağustos ayına kadar neredeyse kıpırdamıyorlardı. Bir de tabii ki fan tokenleri altcoin'lerden ayıran en büyük özellik de arkadaşlar bunların alım fiyatı var. Alım satım fiyatları var, kısacası öyle söyleyeyim sizlere. Ve Kasım'ın sonunda bu kanalı açtığımdan beri benim söylediğim seviyelerde zaten alanlar varsa şu anda zararda değil, hatta karlan çok çok fazla kar ile çıktı bu piyasadan arkadaşlar. Bakın altcoin'de olanlar kan ağlıyor. Bitcoin tutanlar kazandı ki zaten diğer kanalda bundan bahsettik. Ama altcoin'lerden şu ana kadar çok fazla kazanç elde eden yok ki zaten herkesin yakındığı olay fan tokenler çıkmıyor, altcoin'ler gidiyor mantığıydı. Onu da göremedik. Sadece fan token'den kazandık bu sene. Tabii ki bir de Bitcoin'den kazandık. Ama altcoin'den hiçbir şekilde kazanç yok arkadaşlar. Altcoin'ler hala sürünmeye devam ediyor. Şimdi bunlardan bize ne diye soranlar için şunu anlatmak istiyorum aslında. Bu video biraz daha geleceğinize dönük bir video aslında. Arkadaşlar bakın, net bir şekilde yatırım yapmak istiyorsanız gerçekten güzel yerlere, gerçekten güzel projelere, gerçekten paranızın korunması gereken noktaya ve tabii ki de kripto piyasasından da ayrılmak istemiyorsanız bu fan tokenler gerçekten çok güzel bir yatırım aracı. Hala bazı kesim anlamıyor, hala bazı kesim şundan bahsediyor. Dünya Kupası'ndan beri konuşuyorsun hala bir şey olduğu falan yok diyen kesim şu anda bizim portföyden haberi bile yok belki de. iki x alamadığımız bazı ürünler kaldı ama onun haricinde neredeyse portföyü komple ikiye katladık arkadaşlarım. Belki yeni gelen vardı bilmez ama arkadaşlar olaylar böyle gelişti. Hem de altcoin'ler hiç kıpırdamazken oldu bunlar. Riski sevmeyen, gerçekten güzel bir yatırım aracı isteyen zaten bazı fan tokenlerden alım konum var. Oradan alıyorsun, satım konumları var. Oradan satıyorsun. Çok da basit bir sistem, zarara da girmiyorsun ve paran dolar karşısında erimiyor. Böyle bir sistemden bahsediyorum aslında. Örnek ver derseniz zaten klasik örneklerimden bahsetmek istiyorum. Örnek veriyorum arkadaşlarım. Trabzonspor. Yine buradan gitmek istiyorum aslında. Çünkü takım bu sene çok çok kötü ama kendisi fiyat anlamında T L'ye bazına bakarsanız arkadaşlarım yirmi T L'nin altına inmiyor. yirmi T L'den alıyorsun. yüzde doksan beş oranında kar ile devam ediyorsun yoluna, zarar görmüyorsun. Çok fazla çıkış sergilemese de önemli değil. Sen alıyorsun yirmiden otuzdan satıyorsun. Bunu yıl içinde iki kere üç kere bile yapsan yüklü miktarda zaten deli gibi para kazanıyorsun. Başka bir örnek ver dersen mesela Manchester City alım konumu yetmiş T L seksen T L'ydi. Alanlar varsa tebrik ederim, hala zararda değilsiniz. İnanılmaz karlar elde ettiniz ki zaten biz en başından beri şu noktalarda bas bas bağırdık alın alın diye, çok ucuz diye.
Alım konumu diye. Ve alanlar şu anda bu kısımlardan bizimle beraber alanlar şu anda yüzde yetmiş birlik bir kâra kavuştu bile arkadaşlar. Bunun daha da fazlası gelebilir bu arada. Başka örnek ver dersen ki arkadaşlar zaten çoğu üç katlar iki katlar verdi geçti, hala arz muhabbeti konuşan var, hala bunlardan bir şey olmaz diyen var. Arkadaşlar asıl bu düşünceye sahip olan insanlardan bir şey olmaz. Yani parayı kazanmasak, inanılmaz iki x'ler almasak gerçekten ben de hak vereceğim. Fakat şu piyasada bile bize para kazandıran bir fan token varsa piyasaların canlandığını da düşünürsek fan tokenler bizlere neler kazandırır diye sorgulamak lazım. Yani gerçekten risksiz bir yatırım aracı istiyorsa fan tokenler bu konuda çok çok mantıklı arkadaşlar. Alım konumlarını bilin, gerisi önemli değil. Şimdi başlayalım videomuza. Bitcoin tarafı bu aralıktan çıkmışken bir kere daha içerisine girdi arkadaşlar. Bu çok iyi bir hareket değildi tabii ki. Tekrar pozitife dönmemiz için yirmi sekiz bin sekiz yüz seviyesinin üzerinde kapatması lazım. Aksi takdirde bu aralıktaki gibi zikzak hareketleri yapmaya zaten devam edecektir ve tabii ki de pozitif bakamıyorum şu anda Bitcoin tarafına. Kısa vadede, uzun vade zaten sorgulamıyorum bile artık. C Z'ye bakıyorsun, stokastik R S I sat sinyali veriyor arkadaşlarım. Çok açık ve net bir şekilde hem de. Ve trendlerine bakarsan da kısıtlı bir zamanı kalmış. C Z'de Mayıs sonuna kadar artık trendini kırması gerekiyor. Çünkü vakti ve zamanı kalmadı. Daralmaya doğru giden bir grafiği var ve açık vermesi gerekiyor. Bunu da zamanla kontrol ederiz zaten. Çok da fazla bir şey anlatmak istemiyorum. Çünkü pek fazla bir şey değişmedi. Stokastik R S I al sinyali üretmeye başladı bu arada arkadaşlar. R S I tarafı ve stokastik R S I ne zaman dibe tam anlamıyla değse illa dönmeye başlıyor. Ama şu an sadece stokastik R S I dibe değmiş. R S I tarafı henüz daha dibe gelmedi arkadaşlar. Şimdi sıra sıra fan tokenlerden gideceğim. Çünkü bazı vermeyen fan tokenler var. Aslında verdi fakat yeteri kadar vermeyen fan tokenler var. Bunlardan bir tanesi zaten Paris arkadaşlar. Kendileri şampiyonluğa doğru gidiyor. Neredeyse zaten kesinleşti gibi bir şey artık benim gözümde Paris tarafı. Ve grafiğine bakarsan da çok fazla vaktinin kalmadığını aslında görüyorsun. Tam tamına şöyle on sekiz on dokuz Mayıs'a kadar bizleri götürebiliyor ama onun haricinde artık patlak vermek zorunda kalıyor. E bakıyorsun Paris'e hem şampiyonluğa gidiyor hem de alım konumunda olduğunu görüyorsun. Bundan daha güzel bir grafik şu anda benim gözümde tokenler tarafında yok arkadaşlar. İkili dip formasyonu aktif hale gelebiliyor ve tabii ki burada attığı iğneler de trendin artık ne kadar çok zayıfladığını bizlere gösteriyor. Yani şu noktayı kırmak kolaylaştı anlamına geliyor. Beklentim şu aralığa kadar girmesidir. Minimum beklentim ise zaten yedi dolardı. yediye kadar zaten ulaştı ama şu anda daha fazlasını bekleyebiliyorum bundan. Bir de şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Paris tarafı bu sene son. Ondan sonra zaten takım dağılmaya başlayacak. Messi gidecek, Neymar gidecek falan derken Paris Saint-Germain takımı artık alım noktası değişebilir. elli T L ve yetmiş T L arasında gelebilir alım noktası ama şu an için bu geçerli değildir. Şu an şampiyonluğa giden bir takımdan bahsediyoruz. Barselona tarafı da aynı şekilde. Burada bir tane trendi var. Kırıyor, retest yapıyor, aşağı doğru düşmeye devam ediyor.
Ama kendileri de şampiyonluğa gidiyor. Öyle de bir şey var aslında bakarsak şuradan. Bak şampiyonluğa doğru giden bir Barcelona görüyorsun ve henüz daha fiyatlamasını yapmamış arkadaşlarım. Şu anda direncin de alt konumunda. Yani destek konumu üç seksenler zaten, kırması gereken konumda dört nokta onları gösteriyor aslında. Tam anlamıyla kırmak istiyorsak dört nokta onu kıracak. Ardından ilk hedefi dört doksan, sonraki hedefi de altı buçuklara kadar minimum hedef zaten bunda var. İndikatörlerin bayağı şişkinliği alındı. Bu saatten sonra bunlara her türlü pozitif bakmak zaten zorundayız. Şimdi City'de olaylar değişti çünkü kendisi Arsenal'le oynayacak ve tabii ki City'nin puan durumuna bakarsan da Arsenal'le oynayacağı maç şampiyonluğun kaderini belirleyecek aslında arkadaşlar. Böyle bir olayı var. Hem de tabii ki Şampiyonlar Ligi'nde çok çok iyi gidiyorlar arkadaşlar. Öyle bir noktası var. O yüzden City tarafı zaten düşmüyor. Bakın piyasa geri çekiliyor. City diyor ki bana ne kardeşim piyasadan, ben fan tokenim, ben gidiyorum, benim olayım var, beklentim var. E tabii ki bu beklentiyi fiyatlamaya başladık bile. Formasyonlardan bile zaten bunu anlıyorduk. Hedefine kadar zaten geldi. E, şu aralık çok büyük bir direnç noktası arkadaşlarım. Şöyle göstereyim hatta. yedi otuz ile yedi seksen dokuz arası çok büyük direnç konumu. Bu noktadan kurtulabilirsek City tabii ki de on dolara kadar zorlayacaktır. Bunu da gün geçtikçe takip etmek lazım. Alım noktasından diye bakarsın zaten çok şişkin vaziyette olan bir City görüyorsun. Fakat o kadar çıkışın ardından hala stokastik arası al sinyali veriyor arkadaşlarım günlük bazda. Böyle de bir olay var. Kendisi çok çok sağlam. Yani bu saatten sonra alınır mı? Artık orası size kalmış. Ben asla buradan almam. Zaten aldığım konumlar belli. Şuralardan biz topladık arkadaşlarım. Şu anda inanılmaz bir karımız var. Bu aralıktan da satmayı düşünüyorum bu arada arkadaşlar. Onu da şu andan söylemiş olayım sizlere. Ha bu arada zaten Telegram'dan duyurdum ama ben Paris aldım arkadaşlar. beş on dokuz seviyesine kadar inmişti ve bu fırsatı gördüğün gibi zaten emri yapıştırdım, aldım. Çok da iyi konumdan aldığımı düşünüyorum. Zaten şu anda aldığım konumun üzerinde, haberiniz olsun. Alfin'i konuşmayacağım. Zaten çok net bir grafiği var. Al konumu zaten iki nokta otuzlar. Sat konumu zaten direkt olarak dört yetmişlerdi. Hareketini yaptığı için çok fazla bir şey konuşmayacağım artık bunun hakkında. O G için de çok fazla bir şey anlatmak istemiyorum arkadaşlarım. Çünkü zaten inanılmaz bir şey yaptı. E, bu saatte sonra zaten riski çok daha büyük ve kaldıraç da geldi bunun arkadaşlar Binance tarafına. Ben bulaşmıyorum. Bulaşmak isteyen varsa da yedi otuzlara kadar beklesin. Çünkü onun haricinde çok büyük bir balon var aslında burada. Atletico Madrid trendi kırdı. Aşağı düşmeye devam ediyor. Çarpa çarpa ama tutunmaya da devam ediyor. Öyle bir noktası da var. Son bir atak gelebilir mi? Tabii ki gelebilir. Lig bitmediği sürece bunlardaki sürpriz bitmez arkadaşlar. Öyle düşünmenizi istiyorum. Yani bir ay içinde her an her şey olabiliyor tekrardan. Juventus zaten yapacağını yapmış. Bana burada ağlayanlar vardı. İşte Juventus çıkmıyor, bu nasıl fan token, ucuz diye aldık ama çıkmıyor diyenler şurada satmaya başladı büyük ihtimalle zaten. Ondan sonra yüzde yüz yetmiş yedilik bir kar pozisyonunu kaçırdınız arkadaşlarım. Satanlar varsa hala söylüyorum. Ben bir şey diyorsam arkası dolu konuşurum arkadaşlar. iki yıldır fan tokenleri zaten takip ediyorum. Çıktığından beri takip ediyorum. Bir fan token gereğinden ucuzsa o illaki bir gün hareket zaten yapıyor. O illaki lig bitmeden bir hareket sergiliyor. Al sana mesela bunun çok güzel bir kanıtı.
iki x'imizi bundan aldık ve şunları gördükten sonra hala bunlar nasıl ürünler diyen varsa da arkadaşlarım yapacağım bir şey kalmadı. Alım konumlarını verdim, satım konumlarını verdim. iki x'lere emir koyun diye anlattım. Bazıları gelmese de problem yok, hala lig bitmedi. Ama çoğunluk oranda para kazandığımızı düşünüyorum. Milan tarafı düşen trendi kırdı ve tabii ki de kendileri iyi gidiyor Şampiyonlar Ligi'nde. Bunun da etkisi var. dört beşe kadar zaten anlatmıştım. Oraya kadar girmişti. Tekrardan bu noktaya kadar gidebilir arkadaşlarım. Böyle bir olayı var bunun da. Günlük tarafı bunun da al sinyali veriyor. Haberiniz olsun şu anda. Milan tarafı fena değil. Satış baskısı var ama fark etmez, sonuç olarak bunlarda beklenti varsa genelde beklentiyi karşılarlar. Roma tarafı düşen trend kırdı. Kendisi çok güzel gözüküyor. Alım konumu iki buçuklarda. iki buçuğa kadar inerse direkt olarak alınabilir arkadaşlar Roma tarafı. Onun dışında günlük taraf al sinyali vermeye başladı bunda da. Yani fena durmuyorlar. Bu saatten sonra tokenler için pozitif konuşmak zorundayım zaten. Hala lig bitmediği için. Porto iki elli beş al konumu, kırması gereken konum üç otuz. Kırınca konuşacağız Porto'yu çünkü onun haricinde konuşmak istemiyorum arkadaşlar. Fırsat gerçekten var, fena da durmuyor zaten. Yavaştan dönmeye de başladı. Yükselen dipler yapmaya başladı. Fena durmuyor ama az önce anlattığım seviyeleri takip edin, gerisi çok önemli değil. Santos da zaten aynı şekilde trend kırmış ve hareketini gerçekleştirmiş. Bu saatten sonra Santos için çok fazla negatif değilim bu arada. Şu anda söyleyeyim onu da. E, Lazio için de aynı şekilde konuşabiliyorum. üç yetmiş sekizler tekrar gündeme gelebilir Lazio tarafında. Onu zaten kontrol edersiniz arkadaşlar. Puan durumları bu şekilde sırasıyla bakın, siz de kontrol edin. Mesela şu an Türk takımlarında Galatasaray Fenerbahçe arasında bir çekişme var ve Fenerbahçe zaten yukarı pump yedi. Bende Fener var, en azından kırk seviyelerinden satmayı düşünebilirim ama onun haricinde çok bir şey yapmama gerek yok. Fener'in arzı çok büyük sıkıntı diğer takımlara nazaran. O yüzden çok fazla gidemiyor ama Galatasaray zaten şampiyon oynadığı için geri çekilmeler alım fırsatıdır diye düşünüyorum ve Galatasaray'a bakarsın da al konumuna yavaştan geldiğini görüyorsun. Yani burası al konumu, şurası sat konumu. Tabii ki şampiyonluğa daha net bir şekilde giderse de çok daha fazla pump yiyecektir. Napoli için risk var diye anlattım. Zaten düşmeye devam ediyor kendisi. Bu noktayı da koruyamazsa, yani dört yetmiş dokuzu da koruyamazsa Napoli'yi üç yirmide görmeye başlayacağız. Çünkü hiçbir olayı kalmadı arkadaşlar. Yavaştan üzerinize malı boşaltabilirler. Dikkatli olun. Sonra sakın uyarmadı demeyin arkadaşlar. Şu andan uyarıyorum. Inter Milan kendisi tutunmaya devam ediyor. iki yetmiş sekizi kaybedersek daha da aşağı düşmeye başlayacak. Tekrar temas etmesi beklenen konum ise üç kırk yediler olarak gözüküyor arkadaşlar Inter Milan tarafında. Trabzonspor al konumundaydı. Bakın hareketleri yavaştan gelmeye başlıyor. Bu trendi kıracaktır en yakın zamanda. İkili dibini aktif hale getirecektir ve en azından şu noktaya kadar, yani ikilere kadar bir temas bekliyorum. kırklara kadar gidebilirlik sonuna doğru. Fırsat bunda var. Hala söylüyorum, yirmi T L'den alıyorsun, otuz veya kırk T L'den satıyorsun. Orası sana kalmış ama alım konumu bunda yirmi T L. Gelelim Arsenal tarafına. Risk var, risk var diye anlatıp durduğum fantoken şu anda çökmeye devam ediyor arkadaşlar. Ben her zaman şunu söylüyorum sizlere. Bir ürüne gidip tepeden A T H yaptığı konumdan girilmez ki girenler zaten batmaya başladı bile. Bir de şampiyonluğu zaten verirseler daha da aşağı çökecek arkadaşlar maalesef. Ben görüyorum grupta da bunu tartışanlar vardı. Arsenal altmış T L, altmış üç T L iken alalım mı satalım mı diyen vardı. Ben de diyordu ki bırakın Arsenal'ı, siz tarafı çok çok ucuz diye anlatıp duruyordum. Bak ne oldu şimdi, tam terse döndü olaylar. Bakın şöyle de bir olay var.
Şampiyonluğa doğru devam etmiş olsaydılar çok fazla çıkmayacaktı zaten. Zaten buradaydı arkadaşlar. A T H konumundaydı. Yani şampiyon olsaydılar bile zaten çok fazla çıkamayacağı için bir süre sonra patlak verecekti her türlü. Çünkü zaten A T H konumunda neyin tartışmasını yapacağız ki Arsenal tarafında? Yapacağını zaten yapmış, beklentiyi karşılamış. Aynı şeyi Napoli için de söylüyorum. Dikkatli olun arkadaşlarım. Evet, son durumumuz bu. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Yorumlar kısmında borsa linkleri bıraktım. Bizim kanalın MEXC bağlantısıyla kaydolan varsa buradan U I D'sini kontrol etsin. Belki aralarında siz de varsınızdır. Kazananlar bana Twitter'dan yazsın. Ödüllerinizi vereyim arkadaşlarım. Bazı arkadaşlar geldi parasını aldı. Siz de gelin paranızı alın. Kullandığınız bazı borsaların burada avantajlı linkleri var. Gate nokta i o var. KuCoin borsası var. Bunları da kullanabilirsiniz arkadaşlarım. Onları da yeni ekledim sizlere. Belki işinize yarar. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.